Kainatın mucizesi yaşam yaklaşık dört milyar yıl önce ortaya çıktı. Biz insanlarsa yalnızca iki yüz bin yıl önce. Yine de yaşam için temel olan dengeyi alt üst ettik. Bu sıra dışı hikayeyi iyi dinle. Bu senin hikayen ve sonunu yazmak senin elinde. Güneşe ne çok yakın ne de çok uzak olan dünyanın mükemmel dengesi, yağan yağmuru sıvı halde muhafaza etmeyi başardı. Mavi yeşil algler olarak da bilinen siyanobakteriler hariç hepsi dünya ısısıyla beslenir. Tek başlarına tüm güneşin enerjisini emecek güce sahiptirler. Yerçekimine meydan okuyan ağaçlar hiç durmadan güneye doğru hareket eden ve yapraklarını besleyecek olan güneşe doğru telaşsızca uzayan tek doğal varlıktır. Yaşamsa hala bir gizem. Hayvan sürüleri nesilden nesile geçen gelenek ve görenekleriyle soylarını idame ettiriyor. Ve insanoğlu. İşte senin hikayeye dahil olduğun yer tam burası. Dünyanın bıraktığı dört milyar yıllık görkemli bir mirastan faydalanıyorsun. Yalnızca iki yüz bin yaşındasın. Ancak dünyanın çehresini şimdiden değiştirdin. Tüm savunmasızlığına rağmen doğal ortamın her bir köşesini parselleyerek senden başka hiçbir canlının yeltenmediği bir şey yaptın. Tarımın keşfi tarihi bir dönüm noktası oldu. on bin yıldan biraz daha öncesiydi. Tarım yaptığımız ilk büyük devrim olmuştu. Giderek hızlanıyoruz. Son altmış yılda dünya nüfusu neredeyse üçe katlandı. iki milyardan fazla insan şehirlere taşındı. Giderek hızlanıyoruz. Bugün yüzlerce gökdelene ve milyonlarca insana ev sahipliği yapan Çin'in Shenzhen şehri bundan kırk yıl önce küçük bir balıkçı köyüydü.
New York, dünyanın bu ilk büyük metropolü, yeryüzünün insan dehasına sağladığı enerjinin nasıl sömürüldüğünün sembolü. Milyonlarca göçmen, kömür enerjisi ve petrolün kontrolsüz gücü. İnsanoğlunu kıtlıktan kurtaran artık ona zarar mı veriyordu? Bu sarı koruyucu giysilerin içindeki çiftçilerin bir bildiği olsa gerek. İhtiyaçlarımızla birlikte yeşeren bu umut ve hayaller artık bir doyumsuzluğu ve savurganlığı da beraberinde getiriyor. Artık ucuz petrol diye bir şey yok ve biz bunu görmezden geliyoruz. Dünya nüfusunun yüzde yirmisi ayrıcalıklı bir güç olarak görülen mineral kaynaklarının yüzde seksenini tüketiyor. Her yıl beş yüz milyon konteyner dünyanın en büyük tüketim merkezlerine doğru yola çıkıyor. Binlerce fabrika gemisi okyanusları boşaltıyor. Avlanma bölgelerinin dörtte üçü ya yok oldu, ya tüketildi ya da tükenmek üzere. Büyük balıkların çoğunun nesli tekrar üreyecek zamanı bulamadıklarından tükendi. Dünya daha fazla direnemez. Bu şehirlere su taşıyan Colorado Nehri'nin de artık denize dökülen bir kolu yok. bin dokuz yüz elliden bu yana iki yüz bin yıldır üzerinde yaşadığımız kendi adamız olan dünyayı kökünden değiştiriyoruz. Nijerya, Afrika'nın en büyük petrol ihracatçısı. Ancak nüfusunun yüzde yetmişi yoksulluk sınırında yaşıyor. Bugün dünya zenginliklerinin yarısı tüm nüfusun yüzde ikisini oluşturan zengin kesimin elinde. Afrika'daki Kilimanjaro Dağı tanınmayacak halde. Üzerindeki buzulların yüzde sekseni yok oldu. Artık yaz aylarında nehirler akmıyor. Yerli halk susuzluğun pençesinde. Söndürülemeyen yangınlar büyük şehirlere doğru uzanıyor ve küresel ısınmayı tetikliyor. Ağaçlar yandığı sürece karbondioksit salıyor. İklimimizi kontrol eden sistem parçalanıyor ve bu sisteme bağımlı olan doğa şartları raydan çıkıyor. İnsanlar arasındaki dayanışmayı sağlamak ve diğerlerinin çektiği acılardan kaçmak için hep duvarlar mı öreceğiz? Eğer şu ana dek yaptıklarımızın hesabını vermekten kaçarsak, dünya da dokuz milyar insanın yükünü daha fazla taşıyamayacak.
Bir şeyler kötü gidiyor, doğru değil. Ve biz insanoğlu çok aç bir gözlü bir canlıyız. Dünyanın kaynaklarını çok hızla tüketiyoruz. Ve şu çağda ne kadar hızlı tükettiğimizi tahmin bile edemezsiniz.
Dünyayı sıcak tutma, kendini sıcak tut diye. Doğru mu? Yani dünyayı ısıtma, kendini ısıt. Çöpe atmıyorsun. Çöpü ne yapıyorsun? Olduğu gibi değerlendiriyorsun. Doğru mu? Evet. Burada ben izlediğim zaman aynı şekilde tarımdan birazcık bahsediyor. Ben, o da çok önemli. Biz tarım
Ederek diyor ki bu iki kayalığın arası, yani şu bulunduğum Medine şehri haramdır. Hangi konularda? Yani yasaktır. Ne yasaktır peki bu iki şehir, bu iki kayalığın arasında? Yani bu şehirde ne yasaktır? Bir, bu bölgenin ağaçları kesilemez. Hayvanları avlanamaz. Otu yolunamaz. Ağaçların yaprakları silkelenemez. Bunların uyulduğu zaman bir şehri düşün.